Merhabalar. İyi akşamlar. Arkadaştan çıktım, eve gidiyorum. Şuradan mı gitsem, buradan mı gitsem? Şuradan. Çekim de yapayım. Ay. Bugün ne yaptım? Bugün Malatya günleri vardı Avcılar'da. Oraya gittik arkadaşlar. Çok az bir 10 saniye çekebildim. Çünkü YouTube kabul etmiyor. Telif koyuyor. O yüzden 10 saniyelik böyle bir görüntü alabildim. O kadar. Avcılar'daydı. 3 gün boyunca devam edecek. Gitmek isteyen olursa güzel ürünler vardı. Arkadaş aldı. Ondan sonra oldu. Ha, ben yoruldum ya. Şey yaptım. Arkadaşlar da söyleme sayıp bayağı yemek yedim yani bugün. Kısır yaptı kendisi. Kısırı ünlüdür. Gerçi bütün yemekleri güzel yapıyor ama kısırı dolması güzeldir yani, güzel yapıyor. Bayağı iki tabak yedim. O yüzden tıka basa yediğim için haliyle midem rahatsızlandı yani. Eğer yürümezsem, yani yürümezsem kötü. Şu aradan gideyim. Bakın para yok diyorlar. Bakın <laughs> dolu her yer. Görüyorsunuz değil mi? Ay üzülecektim. Kestirmeden gidiyorum. Oy kuzum. Annem. Sana mama vereyim mi? Gel bakalım. Dur. Kediye mama vereyim. Bir saniye ama. Bir saniye şuraya. Dur. Dur anneciğim. Annem. Dur bak bir tanem, bir dakika. Gel. Gel. Gel anneciğim.
Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Bakın. Anne. Ay seni yerim ben ya. Kuzum. Yesin. Ah, şuradan geçeceğim kız. Hava çok soğuk değil. Ama evlerin içi soğuk. Bu yokuşu çıkmakta bayağı yordu beni. Ben şu an yokuş çıkıyorum. Ne oldu ya? Yokuşu kötü ama buranın. Ay ay. Böyle çok yemek yemek iyi değil. Gerçekten iyi değil. Mideyi tıka basa doldurmak hiç iyi değil. Üstüne soda falan içtim ama kâr etmedi. Çok lezzetli yapmıştı. Vallahi iki tabak yedim. Dedim ya. Şimdi de onları eritmenin peşindeyim arkadaşlar. Ay. Yokuşu çıktım. Şimdi rampa aşağı. Burada fazla konuşmayayım. Issız burası bu park. Ay. Issız park. Şurada biraz otursam mı acaba diyorum ama ya pek tekin değil aslında bu. Kapkaranlık. Ay. Yok, burada oturan iki kişi var. Yok, oturamam. Neyse. Devamı evde arkadaşlar. Baksana iki kişi oturuyor. Evet. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Ay. Geldim. Kızlarım. Anne. Anne. Gel, gel, gel. Ares, ne yapıyorsun anneciğim? Dur. Dur bebeklerim. Ay.
Anne geldi. Güzel güzel. Anne. Şunlara bakın. Bak. Anne. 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 Bak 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 Şira. Annem. Ares. Annem gözüne ne oldu anneciğim? Yüzünü sileceğim şimdi birazdan. Anne. Güzel kızım bak. Ares sen de. Siz de. Benim çocuklarım bunlar. Annem. Aferin kuzum. Annem. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Annem. Özlediniz mi beni? He? Kuzum, kuzum, kuzum. Ay, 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 gel, gel. Of. Saat kaç? Ay. Şimdi televizyon açayım. Bir saniye. Annem, özledim sizi. Allah. Her zamanki gibi tertemiz. Tertemiz. Ay benim kızım. Bak mutfak içeri girmiyor, görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Başka bir yayında tekrar görüşmek adına kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kuzularımdan hoşça kalın deyin. Hoşça kalın deyin. Anne bak. Sen de de. Aferin benim kızım.